Kemal Kılıçdaroğlu siyasete dönmeli mi? C H P'liler Kemal Kılıçdaroğlu'nu özledi mi? Ne diyor burada e, anketler Hilmi Baba?
Ya da Türkiye kamuoyu özledi mi Piro dedelerini? Onu bir şekilde sorduk. C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aktif siyasete dönmesi gerektiğini düşünüyor musunuz diye sorduğumuzda evet diyenlerin oranı yüzde yirmi yedi, hayır diyenler de yüzde yetmiş üç. Tabii çok şaşırdığım bir sonuç değil. Ancak beni şaşırtan sonuç şu anda bir şekilde ciddi bir dağınıklık olan Cumhuriyet Halk Partisi tabanının verdiği evet oranı, Cumhuriyet Halk Partisi tabanının ancak yüzde yirmi yedi nokta biri dönmesi gerektiğini düşünüyor. En çok destek verenler de, e, de dönmesi gerektiğine H D P'den tabanı yüzde elli iki ve yine Türkiye İşçi Partisi tabanından da yüzde kırkı geri dönmeli siyasete diye düşünüyor. E, bunu da göz ardı etmeyin.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu dedik. Şimdi C H P'de bir Nisan hesapları yapılıyor. Ben de bunu biliyorum, sen de biliyorsun. Yani e, geçen gün Barış Yarkadaş şu ifadeyi kullandı. Dedi ki C H P'lilerin yüzde kırkı sandığa gitmeyecek. Bu seçimde tarihi bir düşüş olacak. Yani oy kullanan vatandaşlar için, özellikle C H P'liler için diyor. Şimdi bir taraftan da Kılıçdaroğlu İmamoğlu çekişmesi, evet yani e, biçme vesaire, yani şeyin e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütün ekibi biçildi resmen. Tasfiye edildi.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu şimdi kenarda bekliyor. Aday tanıtımına falan gitmiyor ki haklı gitmemekle. Tanju Özcan kafasına sandalye fırlattı. Tanju Özcan'ın aday olduğu bir toplantıda Kemal Kılıçdaroğlu'nu davet ettiler, gelsen bizim adayları izle. Şimdi böyle bir tablo da var. Buna rağmen Kemal Kılıçdaroğlu siyasete dönmeli mi?
Evet.
Ya da C H P'liler Kemal Kılıçdaroğlu özledi mi? Kemal Kılıçdaroğlu'nu özledi mi? Ne diyor burada e, anketler Hilmi Baba?
Ya da Türkiye kamuoyu özledi mi Piro dedelerini? Onu e, bir şekilde sorguladık, sorduk. E, ve e, C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aktif siyasete dönmesi gerektiğini düşünüyor musunuz diye sorduğumuzda evet diyenlerin oranı yüzde yirmi yedi, hayır diyenler de yüzde yetmiş üç. Tabii çok e, şaşırdığım bir sonuç değil. Ancak beni şaşırtan sonuç şu anda bir şekilde ciddi bir dağınıklık olan Cumhuriyet Halk Partisi tabanının verdiği e, işte evet oranı, Cumhuriyet Halk Partisi tabanının ancak yüzde yirmi yedi nokta biri dönmesi gerektiğini düşünüyor. En çok destek verenler de e, de, dönmesi gerektiğine H D P'den e, tabanı yüzde elli iki ve yine Türkiye İşçi Partisi tabanından da yüzde kırkı e, geri dönmeli siyasete diye düşünüyor. Bu da buradan da bakıldığı zaman aslına bakarsanız e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tabanının her şeye rağmen işte e, on üç seçimdir başarı, başarı e, noktasında sıfır çeken Kılıçdaroğlu'nun e, siyasete dönmesini ya da C H P'ye dönmesini istemedikleri sonucuna varıyoruz. Bu oldukça e, e, çarpıcı bir sonuç.
Yani,
Tabii bunu destekleyen, işte nasıl dönmesi gerektiğini de tekrar sorguladığımız bir e, sorum, sorumuz var. Onda da e, siyasete nasıl dönmeli diye sorduk.
evet, bu önemli.
Evet, yüzde kırk dokuzu Cumhuriyet e, Halk e, Partisi'nin e, eski Genel Başkanı e, Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk dokuzu tekrar C H P Genel Başkanı olarak dönmesi gerektiğini düşünüyor. Yani yüzde yirmi yedinin on üç, on üç buçuk. yüzde yirmi bir nokta beşin e, Özgür Özel'in çok desteklenmeye ihtiyacı olduğunu düşünerek Özgür Özel'i destekleyerek şeklinde cevap vermişler. Bunu da bu şekilde söyle, söyleyelim. Arkadaşlar getirmediler o ikinci grafiği, yok mu acaba onlarda?
Mustafa duyuyorsun.
Ee, yüzde on dokuz nokta beşi ise yeni bir parti kurarak e, şeklinde e, söyle, söylemişler.
Ee,
Yüzde altı nokta biri e, Türk siyasetinin çok önemli bir ismi olduğu için Kılıçdaroğlu'nu partiler üstü duayen efendim birisi olarak e, görmek istediklerini söylemiş. üç nokta dokuzda diğer dediği için burada e, yer almamış. Bu açıdan bakıldığı zaman da oldukça e, enteresan bir sonuç olduğunu da söylemekte fayda var.
evet arkadaşlar, bizi takip eden arkadaşlar dikkatle takip edelim. Birazdan e, Hilmi Daşdemir'le özellikle herkesin çok merak ettiği Ankara'yı konuşacağız. Yoğunlaşalım. Bir de beğenileriniz çok düşük. Yani bu paylaşımları fazla fazla yapalım ki e, yayınlarımızda etkili olsun. Birazdan Ankara, e, Ankara'nın dışında bir il konuşacak mıyız Hilmi Can?
Yani Ankara ile ilgili sonuç paylaşamayacağım maalesef. Yani Ankara ile ilgili bir...
Hayır yani ama ge- genel bir havayı konuşacağız.
E, tabii memnuniyetle.
Ee, başka bir il konuşacak mıyız?
Yani e, ben e, biliyorsunuz sürekli sahadayım. E, her hafta birkaç şehre gidiyorum. E, yani Kayseri'yi konuşabiliriz, efendim e, Muğla'yı e, konuşabiliriz, İzmir'i konuşabiliriz. Ben e, Balıkesir, evet Balıkesir'i, Bursa'yı, onları da konuşabiliriz.
Balıkesir. Peki. O zaman devam edelim.
Ee, bu soruyla başlayalım. Sormuşuz. Ee, en iyi kampanyayı hangi parti yürütüyor?
Evet. Evet, sorumuz o. Ee, yine orada da arkadaşlar da olmayabilir mi sonuç? Hadi Özışık, oraya gelmeden önce çok çarpıcı e, bir şeye arkadaşlar onu alsınlar da ya da sonra ben bunu şey yapayım. Kamuoyu araştırmalarının güvenilirliğiyle ilgili bir sonuç e, paylaşacağım.